Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Koçak Hobi T V kanalıma hoş geldiniz. Ee, size Adana'dan e, kırk kuyruk diye adlandırılan ırkı dilimiz döndükçe, gücümüz yettikçe anlatmaya çalışacağız. Ee, bu ırkımız kırk kuyruk diye adlandırılır. Ee, bazı bölgelerde kırk telli, ee, bazı bölgelerde rakkas olarak geçer. Ee, takribi kuyruk sayıları e, yirmi altı ile kırk adet olduğu için e, kırk kuyruk ismini almıştır. E, dik, dik duran, boynunu geriye doğru yaslayarak sallayan bir hayvandır. E, orijinallerinde böyle görmüş olduğunuz gibi kuyruğu dik, kuyrukları dik, gövde ve kafa geriye yaslanarak hareket ederler. E, kafayı ileriye geriye sallama suretiyle e, hayatlarını bu şekilde devam ettirirler. Yem yeme, su içme, e, yavru, yumurta, e, bununla ilgili hayatını devam ettirecek konulardaki e, unsurlara herhangi bir problem yaşatmaz. Kafasını geriye doğru oynatmaları veya sallamaları. E, bunların paçalı bu şekilde ekranda görmüş olduğunuz gibi e, paçalı olmaları ve bizimkinde yok. Bizimki şu an düz. E, arkalarında tepesi olması, yani tepesinin de olması e, daha orijinal olduğunu gösterir. Farklı farklı bir e, türünde yine arkasında tepesi bulunuyor. E, bizimkisi görmüş olduğunuz gibi kanatlar, gövde beyaz, kuyruk kısmında e, siyah. Benim yetiştirdiğim ırk veya şu an size anlatmış olduğum ırk e, kuyruğunda siyahlık, yani gövdeye farklılık, farklı bir görünüm ve tasarım e, sunan bir modeli, e, bir ırkı. Bu ırkı çoğaltıp yetiştirmeye çalışıyorum. Normal e, kırk kuyruklarda e, renk gövdeden başladığında gövde beyazsa kuyrukta beyaz şeklinde ilerler. E, gövde kahverengi olanlar var, siyah olanlar var. Bunlarda da yine aynı şekilde kuyruk ona göre e, aynı renkte tüylerde bulunmaktadır.
Bu ırkımızda anlatacağımız başka bir şey, kendi e, üremelerini yapabiliyorlar. Kendi e, cülüklerine bakabiliyorlar. Kendi cülüklerine bakabilme yetenekleri var, imkanı var. E, çoğu insan bunları süs kuşu olarak adlandırılır, tasarlar. E, bu bölgede, Adana bölgesinde, e, daha doğrusu Akdeniz bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, bu kuşlardan çok fazla besleyen, tercih eden yoktur. Adana'nın farklı kuşları vardır. Onlardan beslerler. E, normal yedikleri yem herkesin bildiği gibi normal buğday, e, arpa, darıdan oluşmaktadır. E, süs kuşu olarak çok güzel hayvanlardır, narin hayvanlardır, gösterişli hayvanlardır. E, o yüzden süs kuşu olarak tercih edilirler. Dama koyduğunuzda veya e, kuşların içerisine koyduğunuzda kendisini hemen gösteren, belli eden e, bir hayvandır, hayvan türüdür. Normal kahverengi veya siyah gözü, göz rengi kahverengi veya e, siyah tonlardan oluşur. Gagası ince uzundur. E, ince uzun beyaz renkte veya e, gördüğünüz gibi siyah renkte olabilir. Herhangi bir problem yoktur. E, üretimi normal diğer kuşlar gibi e, olur. Yani e, yine yumurtaları aynı sürede, aynı tarihte çıkar. E, cücüklerine diğer kuşların baktığı şekilde bakarlar. Herhangi bir e, özel bakım veya e, farklı bir e, yuvalama gibi, farklı bir bakım gibi bir şey istemezler. E, diğer kuşlardan tek farkı dediğim gibi e, süs kuşu olmasıdır. Gösteriş kuşu olmasıdır. Kostüm kuşu olmasıdır. Bu da onun en temel, en büyük özelliklerinden bir tanesidir. Bugünlük sizlere aktaracağımız e, bilgiler bu kadar. E, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.